Tantra nedir? Tantra, Hindistan ve Tibet menşeli bir spiritüel gelişim yolu aslında. Geleneksel, ezoterik bir yaklaşım. Cinsellik bunun sadece ufak bir parçası. Bugün tantra denildiği zaman akla tantrik sevişme geliyor, değil mi? En başta cinsellikle ilgili olan kısmı geliyor. Tantra bir masaj tekniği mi? Tantra bir sevişme tekniği mi? Bunun gibi pek çok yanlış anlama var. Evet, bunların hepsi tantranın kapsamı içerisinde ama bunlarla sınırlı değil. Çok daha geniş bir kavram. 64 tane temel Sanskritçe kitap var Tantra'yı anlatan. Tantra'nın konuları olan. Başka bir dile çevrilmemiş bunların çoğu. Çok derin bir içerik var orada ve biz bunun çok azını biliyoruz. Peki bu konular nelerdir diye sorduğumuzda çakralar, enerji sistemleri, yantralar, kozmik güçler, mantralar, ses, müzik, astroloji, kundalini yoga, bunların hepsi Tantra'nın konusu aslında ve Tantra'dan çıkan ekoller. Cinsellik de bunlardan bir tanesi. Şimdi diğer ezoterik yollar cinselliği dışlıyor, değil mi? Cinselliği kapsayan çok fazla bildiğimiz ezoterik, spiritüel gelişim yolu yok. Tantra bunlardan bir tanesi. Diğer yollar mesela Vedanta, Budizm, tasavvuf, bunlar hayat bir illüzyondur diyor. Yani beden bir illüzyon, enerji bir illüzyon ve bunlardan uzak dur. Yani aslında hakikate yönel. Bunların illüzyon olduğunu fark et ve hakikate yönel diyor bu ezoterik yollar. Burada tabii illüzyondan bahsederken Matrix izlediğimiz televizyon, hani toplum, kültür sadece bununla sınırlı değil. Her şey bir illüzyon. Yani cinsellik de bir illüzyon, bedenimiz de bir illüzyon, yediğimiz gıda da bir illüzyon. Tantrikler ise şunu söylüyorlar. Tamam, haklısın, bu bir illüzyon. Ama ben illüzyon olan bu dünyanın içerisinde, illüzyon olan bedenimde oturarak, illüzyon olan enerjilerime odaklanarak ve cinselliğimi de kullanarak hakikate ulaşabilirim. Bunu yaptığım zaman farklı bir yol izliyorum tabii ki. Bu da Tantra'nın alanı. Yani kapsayıcı bir yol Tantra aslında. Enerjiyi, bedeni, cinselliği kapsıyor. Dolayısıyla da çok ilgi çekiyor tabii ki. Bugün Batı dünyasında da çok popüler bir ezoterik yol haline geldi. Ama sonuç olarak bu spiritüel bir gelişim yolu. Yani sadece cinsellikle sınırlı değil. Bunu söylemek istiyorum. O bahsettiğim kitapların sadece %5'i belki cinsellikle alakalı. Yani genellikle Tantra yolunu izlemek gerçekten sağlam bir hayat tarzı gerektiriyor. Mesela Brahmacharya denilen bir temel prensip var. Yoga'da çok geçerli bir kavram bu. Cinsel enerjiyi kaybetmemekle alakalı. Bunu yogiler genellikle cinsellikten tamamen ele tek çekmek olarak yorumluyorlar ve böyle uyguluyorlar hayatlarında. Ki onlara da çok saygı duyuyorum ben. Tabii ki zor bir şey bunu yapmak. Zaten Budistlerde de var benzer yaklaşımlar. İşte Hristiyan ya da tasavvuf geleneğinde de bunları görüyoruz. Ama tantrikler diyorlar ki cinsel enerjiyi ben kullanabilirim ve kaybetmeyebilirim yine de. Brahmacharya'yı böyle koruyabilirim. Tabii ki Sonuçta bir eğitim, bir disiplin gerektiriyor. Bu geleneksel tantra bu arada. Yani geleneksel tantra Tibet'ten ya da Hindistan'dan gelen çok derin uygulamalar ve hayat boyu süren pratik uygulamalar gerektiriyor. Biz tabii ki bundan yine de faydalanabiliriz. Daha hayatımızın içerisine, modern hayatımızın, koşturmacalı hayatımızın içerisine tantrayı sokamayız demek değil bu. Nasıl yapacağımız önemli ama nereden geldiğini anlamak da önemli tantranın. Bugün maalesef çok hafife alınıyor. İşte hemen bir masajdır tantra, bir basit bir hafta sonu kursunda öğrenilecek bir şey değil gerçekten. Giriş yapılabilir, çok fayda alınabilir tabii ki. Büyük faydalarını almak zaman istiyor, sabır istiyor. Peki geleneksel tantra bu. Bunun dışında neo tantra dediğimiz bir yaklaşım da var. Neo tantra 40-50 yıl kadar önce Osho'nun Batı dünyasıyla paylaşmaya başladığı tantra yaklaşımı. Çünkü tantra aslında çok radikal bir yaklaşım. Tantra Hindistan'da da bilinmiyordu aslında. Osho bunları tozlu raflarından aldı ve dünyayla paylaşmaya başladı. Ve tabii ki en çok cinsellikle ilgili kısmı ilgi çekti. Bugün neo tantra deyince son 30-40 yıl içerisinde tekrar yorumlanan bir tantradan bahsediyoruz. Osho'nun açtığı yolda pek çok başka tantra öğretmeni de var. Pek çok farklı ekol de var. Ama geleneksel tantra ile farklı. Peki ben neresinde duruyorum bunun mesela bir tantra öğretmeni olarak? Her ikisinde değerli olduğunu düşünüyorum. Geleneksel tantra, yogik tantra benim öğrendiğim daha çok fen bilimleri okumuş bir öğrenci gibi yapıyor sizi. Yani fizik, kimya, biyoloji her şeyin nedeni bunlarla açıklanıyor. İşte yeterince enerjin yok, yeterince hücrelerinde optimizasyon yapmamışsın. İşte biyolojik olarak kendini biraz geliştirmen gerekiyor. Partnerinde kimyan çok iyi tutmuyor vesaire vesaire gibi. Buralara bakarak problemleri buralardan çözüyor geleneksel tantra. Tabii ki ritüeller de var. Ezoterik ve meditatif yönü de çok kuvvetli tabii ki geleneksel tantranın. Neo tantra ise daha çok bana göre benim anladığım ve benim içinde bulunduğum kadarıyla sosyal bilimlerden gelen yaklaşımları benimsiyor. Yani psikoloji, sosyoloji, felsefe. İlişkinde bir sorun varsa çocukluğuna bakmalısın. Anne babanla olan ilişkin seni nasıl etkilemiş? Karşı cinsten ebeveynle olan ilişkin, ona aşık mısın, ona hayran mısın? Bundan özgürleşmen gerekiyor mu? Gibi gibi. İşte ergenlik dönemindeki travmalarımız, toplumdan aldığımız süperego, bundan nasıl özgürleşebiliriz? Hayat felsefemizi nasıl geliştirebiliriz gibi böyle bir faydası var Neotantra'nın. Her ikisine de ihtiyaç duyduğumuzu ve bir sentezini yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Hem Neo Tantra hem geleneksel Tantra. Tabii ki bugün modern dünyada Tantra deyince ve tantrik sevişme deyince Çin'den gelen Taocu yaklaşımlar da çok önemli. Taocular da gerçekten sağlıklı hayat üzerine çok kafa yormuşlar, çok yöntem geliştirmişler. Cinselliği de kapsıyor bunlar. Bunları da entegre ediyoruz bugünkü modern tantra öğretileri içerisinde. Ve tabii ki modern Batı biliminden gelen de pek çok bilgi ve teknik yöntem var, yaklaşım var. Bunlar da çok değerli.
Erkek cinselliğiyle ilgili, erkek cinsel sağlığıyla ilgili yeni yeni teknolojiler, yöntemler geliyor. Bunların bir kısmı sağlıklı ve sürdürülebilir. Bir kısmı ise işte bana bir hap ver geçsin şeklinde. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar sürdürülebilir ve sağlıklı olan yöntemleri tercih ediyorum ben. Tantra cinsel sağlığımız üzerine gerek bir kadın gerek bir erkek olarak pek çok faydası var. Pek çok faydalı öğreti sunuyor bize. Bunları hayatımıza entegre ettiğimizde gerek haz alma, doyum alma, hem duygusal olarak partnerimizle sağlıklı bir ilişki yaşama ihtimali daha çok artıyor. Kalbimizi daha çok açıyoruz. Cinsellik tabii ki aslında burada sadece iki bedenin birleşmesi değil, enerji bedenlerimiz var, ruhlarımız var, kalplerimiz var. Bunlar da birleşiyor ve çok derin yerlere götürüyor. Kişiyi aşan, kişi ötesi noktalara götürüyor bizi. Evrenle daha yakın bir bağ kurmamızı, ruhsallıkla, Tanrı'yla ya da kozmik güçle, evrenle nasıl inanıyorsanız daha yakın bir bağ kurmamızı sağlıyor. Bunların hepsini cinsellik üzerinden de yapıyor. Cinsellik dışındaki pek çok hayatın farklı veçesini kucaklayarak, kapsayarak, onları kullanarak da ulaşabiliyoruz. İşte mesela müzik de bir tantrik bir yöntem mesela. Yani nasıl bir müzik dinlediğimize bağlı olarak, nasıl müzik yaptığımıza bağlı olarak da bilincimizi çok yükseltebiliriz. Hatırlayalım, tantra neydi? Bilincin yükselmesini sağlayan herhangi bir enstrüman, herhangi bir araç, aslında yol, yöntem, bunların hepsi tantra. Tabii ki tantranın ne olduğunu 10 dakikaya sığdırmak çok kolay değil. Daha fazla video yapmaya devam edeceğim. Bu içeriği beğendiysen beğen tuşuna basmayı unutma. Bu videoyu paylaşırsan Türkiye'de cinselliğin çevresini değiştirme konusunda bana destek olmuş olursun. Etrafındaki insanlara da bu faydalı bilgileri ulaştırmış olursun. Benimle birebir çalışmak istiyorsan sonuç garantili koçluk programım için aşağıdaki linke tıkla.